Ailem Bilir yarışmasıyla yepyeni bir bölümle yeniden sizlerle beraberiz. Bugün Doğan ve Ceylan aileleri bizlerle beraber olacak. İki kalabalık aile, iki güzel, iki tatlı ve iki güler yüzlü aile birazdan bizlerle beraber olacak. Peki kazanan kim olacak? İnanın ben de en az sizin kadar bunu çok merak ediyorum. Eğer siz de hazırsanız Ailem Bilir tüm hızıyla, tüm heyecanıyla başlıyor. Çekmeköy Web T V ekranlarında Ailem Bilir yarışmasında yine iki çok değerli, çok kıymetli ailemizle birlikteyiz. Ceylan ve Doğan aileleri bugün bizlerle beraber olacak. Oldukça kalabalık, bugün nüfus yoğunluğu var Ailem Bilir'de. Kalabalık ama belli ki şunu gördüm ben bu kadar süredir yaptığımız bu yarışmada. Kalabalık ailelerde her zaman daha e, hareketli, daha heyecanlı yarışmalar oluyor. O yüzden ben bugünkü yarışmada e, çok güzel vakit geçireceğimizi düşünüyorum. Hemen isterseniz Ceylan ailesiyle başlayalım. Sizi tanıyalım. Neler yapıyorsunuz? Günleriniz nasıl geçiyor? Çekmeköy'de neler yaparsınız? Onu öğrenelim. Sonra Doğan ailesine geçelim.
Ee, ben Özkan Ceylan. Ee, ailenin babasıyım. Ee, bir Serhan, bir de Neslihan olmak üzere eşim. Dört kişiyiz ailede. Normal bir çekirdek aile. Ee, kendim emekli askerim. Ee, aynı zamanda şu an özel bir sektörde tekrar işe devam ediyoruz, çalışıyoruz. Kendi branşımızla alakalı. Ee, yirmi yıldan beri yaklaşık Çekmeköy'deyiz. Arada sıra bir tayin olup gelsek dahi.
<laughs>
Gayet mutluyuz Çekmeköy'de olmaktan. Buraya yerleştik, burayı sevdik. İnşallah böyle de devam eder diye düşünüyoruz. Sözümü de eşime bırakıyorum.
Çok güzel.
Didem Ceylan ben. Ev hanımıyım. kırk iki yaşındayım. Çekmeköy'de olmaktan mutluyuz.
Süper. Bu arada e, iki ailemizde de sınıf arkadaşı kardeşlerimiz varmış, değil mi?
Evet.
Kimler onlar?
Ben.
Tamam, evet, gayet güzel. Şimdi o zaman böylece Doğan ailesine geçelim. Doğan ailesini de tanıyalım.
Geçelim. Özgür Doğan ben. Özel sektörde çalışıyorum. iki bin beş yılından beri de Çekmeköy'de ikamet ediyoruz. Yarışmacılara da başarılar diliyoruz. <laughs>
Nerede?
Bizler size başarılar dileriz.
Aile, Ailem Bilir'i nereden duydunuz? Nasıl ulaştınız bize?
Eşim vasıtasıyla. Onu eşim anlatsın.
Tabii.
Biz, ben de otuz yıldır Çekmeköylüyüm. Kızım sayesinde yarışmaya başvurduk. Pandemi döneminde çok sıkılırken birdenbire karşımıza çıktık, başvurduk. Ama bize çıkar mı çıkmaz mı? Çıktı bugün. Yarışıyoruz. <laughs> Hep beraberiz. Başarılar diliyoruz karşı aileye.
Teşekkür ediyoruz. Bu arada şunu belirtelim. Bize ulaşan ve burada olmak isteyen her aileyle biz e, web T V'mizde ve sosyal medya hesaplarında buluşacağız. Ailem Bilir yarışmasına başvuran herkesle biz e, burada yarışacağız. Şimdi on beş tane sorumuz var. Bu on beş soruyu e, onar puan olarak düşünün. Her soru on puan. Bilirseniz alıyorsunuz, bilemezseniz alamıyorsunuz. on beş soru sonunda da en çok puanı toplayan, do-, haliyle en çok doğru cevap veren ailemizde bugünün birincisi oluyor ve ondan sonra bizim ufak bir hediyemiz oluyor bizi hatırlamaları için. Tabii diğer ailemizi de e, es geçmiyoruz, onları da unutmuyoruz. Herkes burada e, geçirdiği güzel vakitle, güzel anılarla ve kahkahalarla kapatıyor akşamı. Merak etmeyin. Şimdi hazırsanız ilk soruya başlıyoruz.
İnşallah bakalım.
Yarışma başlıyor. İstanbul'da şehir hatları işletmesinin eski adı nedir? Vapurların. Şimdi şehir hatları daha öncesinde başka bir şeydi.
Evet.
bin sekiz yüz elli dörtte Sultan Abdülmecit döneminde kurulan bir kuruluş. Hatta o dönem, o dönemin ilk anonim şirketlerinden. Daha sonra bin dokuz yüz kırk beşte e, adı değişip devlete devroluyor. Acaba ne? Doğan ailesi yazdı. Ceylan ailesi de tamamladıktan sonra hemen cevapları görebiliriz. Bu arada on beş saniye süremiz var ama çok şey değiliz. Yani illa on beş saniye bitti hadi yazmayın bırakın diye bir durumumuz yok. Onu esnetebildiğimiz kadar esnetiyoruz. Hiç.
Bilmiyorum.
Herhalde bitti.
Yazdık ama
<laughs> Tamam. Hadi görelim cevapları. Bakalım doğru cevap geldi mi?
denizcilik işletmesi yazdık.
Denizcilik İşletmesi, İDO, ikisi de değil.
Ya.
Şirketi Hayriye.
Oo. Osmanlı.
Osmanlı zaman, Osmanlı zamanı.
Osmanlı evet, Sultan Abdülmecit döneminde dedim bin sekiz yüz elli dört kırk beş.
Şey, evet.
sekiz yüz elli, ben bin sekiz yüz elli.
Yani.
Burada iki ailemiz de puan alamadı. Ceylan ve Doğan ailelerinden eşitlik bozulmadı. Öyle düşünün. Hiç üzülecek bir durum yok. İkinci soruya geçiyoruz. Yine Osmanlı döneminden ve hala ayakta olan bir eserden bahsedeceğim. Süleymaniye Camisi. Süleymaniye Camisi'nde kaç minare vardır?
Süleymaniye Camisi. Düşünelim bakalım. Süleymaniye Camisi neredeydi? İstanbul Üniversitesi'nin arkasında, Vezneciler'de.
Evet.
Orada kuru fasulyecilerde hiç kuru fasulye yediniz mi? Süleymaniye Camisi deyince benim aklıma ondan sonra kuru fasulyeciler geliyor. Yazdıysak hadi görelim bakalım. Bakalım Süleymaniye Camisi'nin dört minaresi var. Dört minaresi var. Doğru cevap dört minare, onar puan. Peki ne anlama geldiğini bile biliyor musunuz? Hiç e, araştırdınız mı? İnceleme gibi bir durum oldu mu?
Yok. Herhangi bir şekilde araştırma.
Dört minare e, İstanbul'un fethinden sonraki Kanuni Sultan Süleyman dördüncü padişah, onu simgeliyor. E, dört minaredeki on şerefe de e, Osmanlı İmparatorluğu'nun onuncu padişahı olduğunu simgeliyormuş. Böyle de bir e, imzası var. Mimar Sinan'ın, biliyorsunuz Mimar Sinan'ın ustalık eseri, işte kalfalık eseri.
Öğrenmiş olduk. Teşekkür ederiz.
Ben, ben teşekkür ediyorum. Ben de e, bugün sorudan sonra emin olmak için baktım. Evet, doğruymuş. Geçiyorum üçüncü soruya. Şimdi eğlenceli bir soru. Şimdi bunu duy- duymuşsunuzdur muhtemelen sokakta, caddede, bir yerde giderken, gezerken. Son yıllarda mahallelerimizde, sokaklarımızda böyle sıkça duyduğumuz bir anons var. Küçük bir arabadan yapılır ve beş dakikada halı kenarı, paspas kenarı, yolluk kenarına bir işlem yapılır.
Evet.
Nedir bu işlem? <laughs> Ayağımıza kadar geldiler. Bu arabalardan gördünüz değil mi? Genelde kırmızı olur bu arabalar. <laughs> Hadi görelim cevabı. Overlock. Evet, overlockçunuz ayağınıza geldi. Hanımlar dikkat. beş dakikada halı kenarı, paspas, yolluk kenarı overlock yapılır, hemen teslim edilir. Bayağı da profesyonel bir çalışma var. Böyle bütün Türkiye'de aynı ses var. Aynı anons.
Evet.
Kopyala.
Aynen.
Kurumsal kimliği var yani overlockçuların. Geçiyorum dördüncü soruya. Sekiz kollu yumuşak deniz canlısı nedir? Kolay bir soru bu.
Overlock kadar kolay.
Bu arada asker emeklisiyim dediniz. E, hava Karadeniz hangisi?
Kara. Kara sınıfıydı.
Kara. Hazırız. Hadi görelim cevapları. <laughs> Ahtapot. A Ahtapot değil mi? Tamam tamam okuyamadım da uzak kalıyor.
Ahtapot evet.
Bende de gözüm biraz rahatsız. Bakın gözlük var. O yüzden okuyamadım. Tamam gördüm.
Minyatür bir ahtapot da yaptık altına.
Teşekkür ediyorum. Onar puan iki ailemizde otuz otuz devam ediyor dördüncü soru sonunda. Eşitlik bozulmadı. Başlarken de bozulmadı. Hala devam ediyor. Beşinci soru. Dünyanın ilk metro hattı nerededir? Londra'dadır. Sorumuz bu değil.
İngiltere, evet.
Dünyanın ilk metro hattı Londra'da. Peki ikinci metro hattı nerede?
Hmm.
Biraz zormuş.
Aslında çok zor değil. Yani
Ülke olarak mı, il olarak mı?
yani il olarak da olur, ülke olarak da olur, hiç fark etmez. Şimdi birincinin Londra olduğunu söylüyorum. Aslında normalde şöyle ipucu vereyim. Yani bu tür olaylarda mesela ilk olan önemlidir. Ama ben ilki söylüyorum, ikinciyi soruyorum. Acaba neden?
Aynı olabilir mi?
Acaba neden ben ikinciyi sordum?
Öyle de.
Bilmiyorum.
bin sekiz yüzlü yılların ortalarında, bin sekiz yüz yetmiş küsür galiba yanlış hatırlamıyorsam,
Hmm.
altı yüz metrelik bir hat yerin altından.
Şey,
Hala da aktif.
Emin olamadık.
<laughs> Hala, hala kullanılıyor.
O değildir ya.
Ben Taksim gibi.
Bana da sanki öyle.
Hayır hayır hayır, o değil bence.
Tamam, neyse.
Ya
Yazdınız mı?
Yani
Şansımıza.
Hadi görelim bakalım.
değil ya.
İstanbul Tünel. Orada ne yazıyor? İstanbul. Doğru cevap.
tamam.
Taksim Karaköy Tünel hattı. Dünyanın ikinci metro hattı. O yüzden sordum. Yani birinci yoksa birinciyi sorardım ikinci Türkiye'de olmasa. Öyle düşündüm.
Evet. Kopya olmuş oldu biraz.
Evet. <laughs> Muz yetiştiriciliğiyle ünlü Mersin ilçesi hangisidir? Muz yetiştiriciliğiyle ünlü Mersin ilçesi.
Daha yeni geldi.
Daha yeni geliyor tabii.
<laughs> Yeni. Limana mı gittiniz? Ne yaptınız orada?
Misafirimiz geldi.
Tamam, hadi görelim cevapları o zaman. Anamur, Anamur. Doğru cevap. Onar puan. Vallahi eşitlik bozulmadı. Nereye kadar gidecek?
Olmasın da zaten sınıf arkadaşları vardı. Eşitlik devam etsin.
Tabii tabii, tabii canım.
Geçiyorum yedinci soruya. Avrupa ile Çin arasındaki tarihi ticaret yolunun adı neydi? Avrupa ile Çin arasında. Çin'den başlayıp ta Londra'ya kadar giden yol.
Soru neydi?
Acaba neydi?
Bir tane vardı ya. Bu bu. Hayır.
Hatta evet orada bir iki tane vardı ya dedi. Şimdi onları karıştırılabiliyor onlar birbiriyle.
Evet. E,
Biri başka bir yerden başlıyor, biri başka bir yerden başlıyor yolların.
hangisi?
Ceylan ailesi hemen cevabı yazdı. Şimdi Doğan ailesi de bitirdi. Hadi görelim o zaman. İpek yolu, İpek yolu.
İpek Yolu.
Doğru cevap. İki ailemiz de onar puanı kazandı. Herhalde karakolda bitecek bu iş. Öyle görünüyor.
Yok, karakol, karakolda bitmez. Muhtemelen İspinoz'a gidebiliriz buradan sonra. Çay içmeye orada bitebilir.
Süper. Her seferinde ama çay diyorsunuz, bir yerlerde buluşuyorsunuz. Geleceğim.
Ama siz de gelin.
<laughs>
Size bekleriz.
İnşallah bir gün gelirim. Geçiyorum sekizinci soruya. Genelde geceleri uyanık olan ve kafasını böyle iki yüz yetmiş derece sağa sola çevirebilen bir kuş. iki yüz yetmiş derece düşünün bak, buradan böyle döndürüyor buraya kadar.
Orada
Doğan ailesi de yazsın cevabını, hemen görelim. Hadi çevirelim tahtaları. Baykuş, baykuş, onar puan.
Mehmet Bey her türlü gidiyor.
seksen seksen.
Onlarınki de bize gelmiyor.
Yok pardon yetmiş yetmiş, özür dilerim. sekiz soru sorduk, yetmişer puan iki ailede. Dokuzuncu soru. Mem- memleketler neresi?
Bizim e, as,
Benim Gümüşhane.
Gümüşhane.
bizim de e, aslen Kırşehir, doğup büyüme İzmit Kocaeli.
İzmit, Kocaeli. Tamam. O zaman Karadeniz bölgesinin en yüksek dağı hangisidir diye soruyorum size. Dokuzuncu soruda. Karadeniz bölgesinin en yüksek dağı hangisidir? Neresidir? Hatta milli parkı vardır içinde. Orası o dağın adıyla bir milli park olarak geçer.
Evet.
Rize yaylalarından harika manzarası vardır.
Hı,
Acaba neresi? Doğan ailesi de yazsın cevabını.
evet.
Hayır. Ben bir şey aklıma geldi.
Hemen. Hadi görelim bakalım.
Kaçkar, Ayder. Kaçkar doğru cevap.
Evet.
Ayder, Ayder Yaylası, e, evet ama e, dağları sorduğumuz için Kaçkar Dağları Milli Parkı'dır hatta o bölgenin adı.
Ayda yayınlanmadı.
O yüzden
Gitmesek de görmesek de o dağ bizim dağımızdır.
öyle. Uzaktan gördüm ben. Uzaktan gördüm ama çıkmak tabii kısmet olmadı. Ama uzaktan gördüm, gerçekten manzarası harika. Yani dağ, dağ manzara, dağ, dağdan manzarayı görmedim ama dağa bakarken çok güzel görünüyor.
İnşallah bugün nasip olur çıkarsınız. İnşallah biz de görürüz.
İnşallah. Ceylan ailesi on puan aldı. Hiç tayin çıkmadı mı o taraflara?
Yok, o tarafa gitmedim. Karadeniz'e gitmedim hiç. Kıbrıs falan gittik ama e, o taraf Karadeniz hiç nasip olmadı.
İnşallah gezmeye gidersiniz.
Eşim anne tarafı e, Karadeniz, Trabzon'un anne tarafı, baba tarafı Erzurum.
Hı-hı.
E, kendisi bir Karadeniz'e çıkalım şöyle diyor. Kandırmaya çalışıyor ama bakalım ne zaman kandıracak onu bilmiyoruz.
Çıkın çıkın, vallahi harika.
İnşallah.
İnşallah.
Hopa'ya kadar gidin. Gürcistan sınırına kadar. Hiç.
Batum'a da gideriz.
Evet, orada da eşimi bırakayım, ben Gürcistan'a geçeyim.
<laughs> Onu bir... Oraya ben karışmıyorum. Oraya ben karışmıyorum.
Aile faciası.
<laughs> Ben Batum'a şeye kadar gelirim. Hopa'ya kadar gelirim. Devamında yokum ben. <laughs>
Öyle mi? Peki.
Geçiyoruz onuncu soruya. Şimdi belediye ile alakalı bir sorumuz var. Çekmeköy'de belediyeye iletmek istediğiniz bir durumu ya da çözülmesini istediğiniz bir durumu e, en kısa sürede çözüme kavuşturmak için kurulan bir birim var. Bu birimin adı nedir? Bu arada Doğan ailesi yer mi değiştirdi? Orada ışık yan şey
Karanlık.
Büyükşehir'inki. Büyükşehir'inki. Peki.
Çekmeköy Belediyesi'nin bir kurumu var, bir birimi var.
Evet.
Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü'ne bağlı bir birim. E, mobil hizmet noktaları var. E, belediye hizmet noktalarında masaları var. Evet, alalım cevapları.
Evet.
Beyaz masa, seri nokta, seri nokta, seri nokta doğru cevap. Onar puan iki ailemize de. Hiç iletişime geçtiniz mi seri noktayla? Böyle bir ihtiyacınız oldu mu?
Biz kullandık. Değil mi?
Yok.
Biz kullandık.
Anımsamıyorum ama geçmişizdir muhtemelen de e, birkaç talep için e, ışıklar vesaire Lambalar yanmıyor şeklinde
Yerine geçtim.
Evet, aynen öyle.
ve e,
Yani Çekmeköy'de düzelmesini istediğiniz veya yapılmasını istediğiniz her şeyi seri nokta birimine iletiyorsunuz. Onlar da gerekli müdürlüklere veya diğer devlet kurumlarına iletip sorunun çözülmesi için o yolu açıyor. Ee, mobil noktalar var, işte sokaklarda gezen gezici noktalar var, sabit noktalar var. Her yerde var. Her şekilde ulaşabiliyorsunuz. Twitter hesabı var, oradan ulaşabiliyorsunuz. Ee, telefon numarasından ulaşabiliyorsunuz. Ulaşabiliyorsunuz yani Çekmeköy Belediyesi'ne.
Evet.
Geçiyorum on birinci soruya. E, ağzımızda otuz iki tane diş vardır. Ve bunların iki tanesi en son çıkar, en arkada. Bunların adı nedir? Çıkmaz olaydı der bazısı.
Sessiz olun, sessiz.
O kadar ağrır ki. Hatta bazen de çıkamaz, çık, çıkmadan alınır, alınır o dişler.
Ne? Nasıl çıkaracağım?
Ceylan ailesi hemen yine yazdı cevabını. Şimdi Doğan ailesi yazdı mı? Hadi görelim o zaman cevapları.
Evet.
yirmi yaş adı, yirmilik diş.
yirmi.
İki ailemize de onar puan veriyoruz. yirmilik diş ve azı dişi aynı şeyi ifade ediyor. O yüzden hem Ceylan hem Doğan ailesi onar puan kazandı. on birinci sorular sonunda Ceylan ailesi yüz puan, on doğru cevap. Doğan ailesi doksan puan, dokuz doğru cevap. Arada bir soru var ve elimizde kalan soru dört. Birlikte hareket eden ülkelere ne ad verilir? Yani ne derler birbirlerine? Birlikte hareket eden ülkeler, o bizim şuyumuz, bu bizim buyumuz. Bazı ülkenin bu sözüne güvenemezsiniz. Bazen güvenmek istersiniz. Acaba ne denir? Doğan ailesi yazdı. Ceylan ailesi de bitirince hemen görelim cevapları. Müttefik, müttefik doğru cevap. Onar puan iki ailemize de. Tebrik ediyoruz. Aradaki hala bir soruluk fark devam ediyor ama artık telafisi olmayan anlara geldik.
Çok mu zor?
eğleniyoruz olsun, önemli değil.
Yok değil. Yani ipin ucu kaçtı mı kaçar burada. Ya yakalayacaksınız.
Sıkı tutun.
Önemli olan eğlenmek.
Aynen.
on üç. Pilot kabinindeki konuşmaları kaydeden cihaza ne denir?
Evet, Doğan ailesi, Ceylan ailesi cevapları yazıyor.
Mutluyum.
Büyük bir hızla hemen cevaplar akıllara geldi, tahtalara yazıldı. Bakalım doğru mu yanlış mı? Hadi çevirelim bakalım, görelim. Kara kutu, kara kutu iki ailemize de onar puan kazandırdı. Tebrik ediyoruz. Osmanlı'da şehirleri yöneten kişilere ne denir? Osmanlı'da şehirleri yöneten kişilere. Yani şimdiki belediye başkanının Osmanlı dönemindeki adı neydi, unvanı neydi?
Şehirde
Osmanlı'da şehirleri yöneten kişilere acaba ne denirdi? Şöyle bir ipucu veriyorum. Bununla alakalı bir semt var. Hatta bir tramvay durağı var.
Ama
Bakalım, sessizlik devam ediyor Doğan ailesinde.
Evet, tarihçiler.
Da, var mı tarih seven orada?
Yok, yok.
Yokmuş anladık. Bilmiyorum ama. Ben yazıyorum işte.
Doğan ailesi hemen cevabını yazsın. Ondan sonra görelim bakalım ne olacak.
Öyle
Yok yok.
Hı?
Bir ipucu daha.
Bir ipucu daha düşünüyorum. Ee, hatta o zaman tamam, bu durağın adı, tramvay durağının adı Fatih bölgesinde. <laughs>
ben de
Hepsi orada. <laughs> Valla ben şey budur ha
Tamam.
Ama biliyorsunuz Fatih, Fatih büyük bir ilçe.
seviyorum.
Vatan Caddesi'nin üstüne çıkmayabilirsiniz. Millet Caddesi civarında da kalabilirsiniz.
Süpersin.
Süpersin.
Ceylan ailesi değiştirdiniz mi cevabı?
ben değiştirdim.
Tamam, hazırsak o zaman görelim bakalım değişken cevaplar doğru mu değil mi? Şehremini, şehzadeler. Şehremini doğru cevap.
İlk önce kadı yazmıştım. Kadı adalet işleriyle ilgileniyor.
Ada, evet. Adalet. O şey gibi, Cumhuriyet Savcısı gibi.
Biz Fatih bölgesi deyince değiştirdim.
Evet. on puan Ceylan ailesine gitti. Şeyden sonra mı? Fatih bölgesindeki tramvay durağından sonra mı değiştirdiniz?
Evet, evet.
Evet, evet. Çünkü kadı olarak e, adaletle ilgilendiği için kadı acaba dedim yönetebiliyor muydu o zaman diye düşündüm. Baktım siz Fatih bölgesi Avrupa yakası deyince evet, tamam dedim şehre mi? Çünkü ikilemde kalmıştım.
Evet.
Kızım bildi daha doğrusu.
Tebrik ediyoruz sizi. Ve son sorumuz. Güzel bir soruyla bitirelim. Böyle gülerek bitirelim son soruyu.
Evet.
Süt Kardeşler filmini hatırlayın. Süt Kardeşler filminde böyle gece çıkan böyle sakallı bir hayalet vardı. Böyle. Onun adı neydi?
Tamam.
Yazmak da zor.
Son sorunun cevabını iki ailemiz de yazdı. Hadi görelim o zaman. Gulyabani doğru cevabı iki ailemize de onar puan kazandırdı. Tebrik ediyorum. Yarışmayı bitirdik. Ve kazanan Ceylan ailesi oldu. Ceylan ailesi on dört doğru cevapla yüz kırk puan topladı. Doğan ailesi yüz yirmi puanda kaldı ve e, bugünün kazananı Ceylan ailesi oldu. Tebrik ediyoruz sizi.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Çok güzeldi.
Bugünün kazananı hepimiz olduk. Ee, çocuklarımız aynı sınıfta, biz aileler birbirimizi tanımıyoruz.
Aynen.
Ee, sizin vasıtanızla da aileyi de tanımış olduk.
Süper.
Ee, webten de olsa inşallah yakından da tanırız. Bizim için de iyi olmuş oldu. Biz teşekkür ederiz.
Veli toplantısında buluşun.
İnşallah.
Bize teşekkür ederim.
Bekleriz.
Süper. Vallahi iki, iki ailemize de çok teşekkür ediyoruz. Harikaydınız. Doğan ailesi ve Ceylan ailesi. Bizi e, dikkate alıp bizimle beraber olduğunuz için, bize değer verdiniz ve programımıza değer kattığınız için iki ailemize de çok teşekkür ediyoruz. Saygılar, sevgiler sunuyoruz. Kendinize çok iyi bakın.
Biz teşekkür ederiz.
Güzel. Sağ olun.
Görüşmek üzere. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Ceylan ve Doğan ailelerinin mücadelesini izledik. Gerçekten kıran kırana ve büyük bir heyecan içinde geçti. Son sorulara kadar başa baş geldiler ama son iki soruda kazanan Ceylan ailesi oldu. Bir kez daha tebrik ediyoruz. Doğan ailesini de buradan tebrik ediyoruz. Çok iyi mücadele ettiler ve bize renk kattılar. Programımıza renk kattılar. İki ailemize de canı gönülden teşekkür ediyoruz. Eğer siz de bu heyecanı, bu eğlenceye katılmak istiyorsanız, Ailem Bilir ekranlarında bizlerle buluşmak istiyorsanız yapmanız gereken Çekmeköy Belediyesi'nin web sitesine girip orada bulunan başvuru formunu doldurmak. Bu kadar yeter. Ondan sonra biz sizi arıyoruz ve bu ekranlarda buluşup yarışıyoruz. Ailem Bilir'in yepyeni bölümleriyle yeniden karşınızda olabilmek dileğiyle. Hoşça kalın.
The sun shines bright as it moves across my face. I feel the light and everything is in its place. Oh, I woke up feeling great. Today was made for me. And life is good the way it should, the way it was meant to be. And